Cezaevine girecekler şimdi. İnanın bana çıldıracağım artık ya. 10.000 kilometre öteden vatandaşına sahip çıkıyor. Duvardan düşmüş. Üstelik alkol almışlar. Sağır Sultan bile duydu. Ama Dışişleri Bakanlığımız duymadı. Kırtasiyecilik mi yapıyorsunuz sadece? Kapatın konsoloslukları. Siz ne iş yapıyorsunuz ya? Ne iş yapıyorsunuz? Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren birkaç konuya temas edeceğim. Bunlardan bir tanesi değerli izleyicilerimiz, Avustralyalı karı koca tatil için Hırvatistan'ın Dubrovnik kentine tatile gidiyorlar. Turistik bir noktada bir duvara çıkıyorlar. Duvardan da düşüyorlar. Birbirlerini tutmaya çalışırken ikisi birden düşüyor ve Avustralyalı kadın beyin kanaması geçiriyor. Şu anda Dubrovnik'te yoğun bakımda hayat mücadelesi veriyor. Ve bu olaydan sonra Avustralya'daki bütün gazeteler, internet siteleri, televizyonlar bunu haber yapıyorlar. Bizim vatandaşımızın durumu nedir diye. Hemen Avustralya Dışişleri Bakanlığı açıklama yapıyor. Diyor ki vatandaşımız da bizim Hırvatistan'daki konsolosluğumuz çok yakından ilgilendiriyor. Tüm masraflarını karşılıyorlar. Hastanedeler. Yetkililerimiz bununla ilgileniyor. En kısa zamanda vatandaşımızı düzelir hale gelirse, stabil hale gelirse Avustralya'ya getireceğiz diyorlar. İnsana verilen önemi anlatmak için bu haberi anlattım size. Dışişleri Bakanlıklarının Avustralya'dan ve benzeri ülkelerden bahsediyorum. İnsana verdiği değeri anlatmak için bu haberi size anlatıyorum. Diyeceksiniz ki ya bizim Türkiye Dışişleri Bakanlığımız yapmıyor mu bunu? Yapıyor arkadaşlar. Bir tane örnek vereceğim. Ben bu ekrandan defalarca Almanya'nın Stuttgart yakınlarında ırkçıların saldırısına uğrayan Akman ailesiyle ilgili bir haber yayınladım.
Geh doch, geh, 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 geh. Geh doch.
Elimizde görüntü var.
Geh.
Irkçılar bu vatandaşımızın evine geliyorlar, saldırıyorlar.
Nein. Nein, geh doch.
Çoluk çocuğunu dövüyorlar. Defalarca hakaretler ediyorlar. Defalarca yayınlar yaptım.
Wer hat euch Auftrag? Hat Volker dir das gesagt?
Stuttgart Başkonsolosluğu bu konuyla ilgili olarak ne yaptı biliyor musunuz? Aileyi bir gün çağırdı, dedi ki vah vah dedi.
Nein, der gehört nicht euch, weil im Grundbuch steht ein anderer drin.
Vah vah, sizin başınıza ırkçılar böylesine bir olaylar getirmiş. Bir ay geçti. Bir ay sonra bir telefon geldi. Sizin durumunuzu biz işte Eyalet Adalet Bakanlığı'na ilettik.
Ich hab dich Bist du eigentlich blöd im Kopf?
Ne yaptınız?
Ich habe dich geschlagen?
Bugüne kadar hiçbir şey yapmadınız. Aile şimdi hapise girecek biliyor musunuz? Cezaevine girecek. Bu ırkçılar, içinde hakim var, savcı var, içinde polis var.
Çalmadı kapı bırakmadılar. Hepsi ırkçı. Avukat bile var. Kendi avukatları bile onlardan yana çıktı. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bu görüntülerde görmüş olduğunuz kadına sözde arkadaşlar bizim vatandaşlarımız saldırmış da para cezası verdiler 4500 euro.
Mach nur, mach nur. Mach. Oh mein Gott. Ich schlag dich gleich wirklich, wenn du nicht damit aufhörst. Dann schlag ich dich wirklich.
15 gün içerisinde bu para cezasını ödemezseler cezaevine girecekler.
Deshalb mach ich jetzt nichts mehr.
Ailenin elinde avucunda bir şey yok zaten.
Was? Ich war noch nie bei euch drin. Was soll denn der Scheiß?
50 tane dava açtılar. Cezaevine girecekler şimdi. Bizim Dışişleri Bakanlığımız, Stuttgart Başkonsolosluğumuz, Berlin Büyük Elçiliğimiz nerede?
Ich war noch nie bei euch drin.
Bak defalarca aylardır yayın yaptım. İnanın bana çıldıracağım artık ya. Avustralya arkadaşlar 10.000 kilometre öteden vatandaşına sahip çıkıyor.
Wie nur er sagt, er will auf die losgehen.
Ja.
Duvardan düşmüş.
Komm,
Nein, wer sagt es?
Üstelik alkol almışlar.
komm,
Sahip çıkıyor.
Lüge, Lüge,
komm jetzt, komm jetzt.
Burnumuzun dibinde.
Lüge. Ja,
Komm hier hin.
Türkiye'den sonra en çok vatandaşımızın yaşamış olduğu ülke olan Almanya'da ne büyükelçilik,
hallo, Sie schreien uns hier gerade an. Guck mal, guck mal, wir
Und du
ne
gehen.
kommst auf einen, der 20 wiegt.
konsolosluk, ne de Dışişleri Bakanlığımız bu
Ja.
Nimm
aileye, Akman ailesine sahip çıkmıyor.
Ja. Hallo, keiner kommt hier.
Haksız mıyım kardeşim? Bu kadar isyan ederek saldırıyorlar, görüntüler var, her şey var, hakaret var, küfür var, bütün mahalleli birleşmiş.
Guck mal, keiner kommt zu euch. Ihr kommt zu uns, schreit uns an, ohne Grund, beleidigt uns als Kanake, beleidigt uns als Kanake.
O üstelik ortada hiçbir şey yok. Takip etmeyenler şunu söyleyebilir.
Ich glaub, ja, wer ist hier?
Acaba bu aile bir şey mi yaptı?
Wir chillen hier ganz gechillt auf unserem Grundstück.
Yok kardeşim, hiçbir şey yok.
Guck mal, da steht Privatgrundstück.
Diyeceksiniz ki bakanlık duymadı. Kardeşim gazetelere manşet oldu bizim yayınlarımızdan sonra.
Hier steht, guck mal, hier steht Privatgrundstück.
Bak gazeteleri gösteriyorum size. Sağır Sultan bile duydu ama Dışişleri Bakanlığımız duymadı.
Ja, aber hier ist es Parken verboten. Also privat. Hier.
Berlin Büyükelçiliğimiz duymadı.
Beleidigt uns.
Stuttgart Başkonsolosluğu duydu ama hiçbir şey yapmadı.
Zeig.
Soruyorum o zaman ya. Siz ne iş yapıyorsunuz ya?
Ja, also Privatgrundstück.
Sayın yetkililer, siz ne iş yapıyorsunuz?
Warum steht da Parken verboten? Also für euch nicht parken.
Vatandaşınızın yanında değilsiniz de kimin yanındasınız siz?
Ciao, ciao.
Yoksa sadece her ay maaşlarınızı alıp koltuğunuzda oturuyor musunuz? Yoksa bu konsolosluklar sadece vatandaşa ikametgah verir, bilmem ne belgesi verir. Siz bu işe mi yarıyorsunuz kardeşim? Kırtasiyecilik mi yapıyorsunuz sadece? Siz o topraklarda ne iş yapıyorsunuz? Neden para alıyorsunuz? Bu milletin vergisiyle neden maaş alıyorsunuz ya? Kapatın kardeşim konsoloslukları. Kapatın konsoloslukları. Elin adamı 10.000 kilometreden duvardan düşen adamına sahip çıkıyor. Siz neye sahip çıkıyorsunuz ya? Merak ediyorum, siz ne iş yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz siz? Konsolosluklarda vatandaşın yüzüne mi bakıyorsunuz? Konsolosluklarda vatandaşın hangi sorununu çözüyorsunuz? Ya bana anlatın ya. İkametgah vermekten, bilmem ne belgesi vermekten başka ne iş yapıyorsunuz? Cahilliğime verin. Siz ne iş yapıyorsunuz ya? Ne iş yapıyorsunuz? Arkadaşlar bundan sonraki yayınlarımda ben konsolosların kaç para maaş aldığını açıklayacağım. Bak kaç para maaş alıyorlar? Bunları açıklayacağım. Devletimiz bunlara hangi hakları veriyor bunları anlatacağım. Bunlar çalışıyor mu? Yoksa saltanat mı sürüyorlar?
Bunları anlatacağım bundan sonra. Kusura bakmayın. Al ortada olay ya. Somut olay. Ondan sonra da diyorlar ki Fatih Polat çok konuşuyor işte bilmem ne diyor. Beni eleştiriyorlar biliyorum. Hepsi, bunların hepsinden haberimiz var, merak etmeyin siz. Daha çok konuşacağız. Ya ne iş yapıyorsunuz kardeşim? Benim bir çıkarım yok. Ben gazeteciyim. Bu ve benzeri olayları gündeme getiriyorum. Türkiye dışında yaşayan vatandaşlarımızın sorunlarını gündeme getiriyorum ben. Siz ne iş yapıyorsunuz? Ben işimi yapıyorum bak şu anda gazetecilik yapıyorum. Eleştiri hakkımı kullanıyorum. Ortada somut bir olay var. Olay ortada bak, aile cezaevine girecek. Siz ne iş yapıyorsunuz ya? Ne iş yapıyorsunuz? Ailenin cebinde 5 kuruş para yok. Bitirdiler aileyi. Siz şimdi aileyi cezaevine mi sokacaksınız ya? Kıymetli izleyicilerimiz, şimdi geldik çok çok önemli başka bir konuya. Benim de bir garantim olsun. Eşimin de bir garantisi olsun. Biz emekli maaşı almak istiyoruz Türkiye'den diyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de Tüm işlemlerinizin yapılması için sadece 150 euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. 3-4 kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. 3-4 bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.